Anam şöyle bir kere vur her etme ya. Çeksene bir yanına şuna. Evet, açılışımızı Aslan makine sahibi Sayın İsmail Kayıl Beyefendi'den yapıyoruz. Rakamı onun kendisinden duyuyoruz. Evet, 50 milyon liradan alkışlıyoruz efendim. Çorum'umuzun 3 yıldır Hitit Festivali, Çorum'umuzun ağası Sayın Halifi Özdemir Beyefendi'den rakam diyoruz. Ben ufak tefek paraları yanımda taşımam diyor. Ben koskoca Çorum'un ağasıyım. Evet, Halefi ağamızdan 150 milyon lira alkışlıyoruz efendim.
Gel ortaya. Emir.
Aslan makine sahibi Sayın Aslan Özdemir Kınıklı Beyefendi'ye geliyoruz. Ben yeni ağa olmaya çıktım ama kararımı verdim diyor. 200 milyon lira alkışlıyoruz efendim. Sayın Selahattin Biçer Beyefendi de sıra. Ziraat Odası Başkanı Sayın Selahattin Biçer Beyefendi. Ben basamak basamak çıkarım ama son basamağı bulurum diyor. Evet, Sayın Selahattin Bey'den 225 milyon lira alkışlıyoruz efendim. Zahireciler Odaları Başkanı Sayın Kadir Kara Papak Bey'den kısımlara benim aklım yetmez diyor. Kadir Bey 300 milyon lira alkışlıyoruz efendim. Hani alkış? Nerede alkış? Sayın Muhtarım diyor ki ben hayatta topuğumdan yukarı suya girmedim, boyum da kısa olduğu için belki batakta kalırım diye ben kaçıyorum diyor resmen.
Gel, gel buraya gel.
Evet, baştan başlıyoruz. Aslan makine sahibi Sayın İsmail Kayın Beyefendi. Evet, Sayın İsmail Beyefendi'den 325 milyon lira alkışlıyoruz efendim. Evet, Halefi ağamıza geldik.
Evet, Halefi ağamız diyor ki ben Hitit Festivali ağasıyım. Yine önümüzdeki hafta Hitit Festivali var. Onun programını yapıyorum. Bugün burada ağa oldum mu bu köyün bütün hizmetlerini yüklenmek gerekli diyor. Ben bugün buradan çekiliyorum diyor. Kendilerine çalışmalar diliyoruz. Sağ olsun var olsun, bizleri kırmadılar. Buraya kadar geldiler. Sıra Aslan Nakliyat sahibi Sayın Aslan Özdemir Bey Kınıklı. Evet, Sayın Aslan Özdemir Beyefendi de hayırlı olsun diyor, arkadaşını tebrik ediyor.
Salonumuza yazdık biçtik. Bu çocuk parkımıza sizlerin ismini verdi. Burasını biz sizlerin ismine layık görerek Profesör Doktor Arif Ersoy Parkı diye, Doktor Arif Ersoy Parkı diye yazı yazdırdık. Bu yazımızda da sahip çıkacağımıza size söz veriyoruz. Yalnız bu köylü sizi çok sevdiği için sizden bazı şeyler istiyor. Biliyorsunuz siz bu işin ehlisiniz Sayın Başkanım. Her şeyin bir bedeli vardır. Bu isim yazılmanın da bir bedeli muhakkak olmalıdır. <laughs> Boğabağı köyü sizden, Boğabağı köyü sizden daha evvel bu köyümüzün içinin asfaltı sizin arabaların bozulduğundan dolayı yenilenmesini istiyoruz. Nakliyesini biz üstleniriz Sayın Başkanım. Sizden Boğabağı Köyü adına muhtarı olarak bu köyün içinin asfaltının tazelenmesini talep ediyoruz efendim. Boğabağı Köyü sizi çok seviyor. Size saygılarımızı göstergesi bu parkımızın nişanıdır. Bu parkımızı size açtırmak için bugünü, bereketli bir günü Allah'ın rızasıyla lütfedin bize açın. Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Sayın Muhtarımız.
Sonra gelin görüşürüz. Elimizden ne geliyorsa herkese yaptığımız gibi size de yaparız. Ben de sizi seviyorum, teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum, sağ olun, var olun. Ben şimdi bu açılışı Sayın Başkanımın yapmasını istiyorum. Buyur başkanım. Ben buyur. Evet. Tamam, peki efendim, peki. Teşekkürler.
Evet, buyurun. Evet, şimdi olsun. Şimdi kendi adının verildiği parkı kendisi açtı demesinler. <laughs> Tamam mı? Öyle demesinler. Buyurun. Peki efendim. Evet.
Güzel olmuş. Ahmet Bey bak kusura bakmayın sizi şey yapmadık. Size kestiririz.
Ahmet Bey'in keseceği kuldere var.
Daha isabetli olur. Daha iyi. Daha.
Yağmurda
Sağ ol, teşekkürler, sağ ol.
Sayın Valim, açacağımız çeşme 2,5 kilometre dağdan geldi suyu.
Ha.
Suyu dağdan geldi. Saniyede 3 litre ölçtürdük.
açılmış gibi olalım.
Sıfır, tamam kabul ediyoruz efendim. Kabul ediyoruz. Sizin her kelimeniz geçerlidir bizim için, kabul ediyoruz. Sıfır, septik derecesi sıfır, çok şahane suyumuz var. Gerçekten görmeye değerdi. Başında böyle bir yerimiz var. Misafir edebilecek yerimiz var.
Hayır, piknik yapmaya geliriz değil mi ya?
Tabii piknik yapmaya gelirsiniz efendim.
<laughs> Geliriz ya.
Size orada bir kuzu da çeviririm.
Şey olsun, şu kavunlar, karpuzlar bir olsun.
İnşallah, inşallah efendim.
Tamam, Ahmet Bey'le geliriz olmazsa, vakit bulursa.
İnşallah. Bu güzel günümüzde bizi mutlu ettiniz efendim.
Sağ olun, teşekkür.
Hepinize saygılar sunarız.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Çalışmışsınız.
Allah razı olsun efendim.
Güzel bir şeyler yapmışsınız.
Efendim iç tarafımız kışlık.
Ha.
Mevlütlerimiz, düğünlerimiz, nişanlarımız, sandalyemiz, masamız, mikrofonumuz, ahizemiz, her şeyimiz var.
İyi abi. Aferin.
Burası yazlık. Burası parkımız. Orada çocuk bahçemiz var.
Güzel. Tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun efendim.
Tebrik.
Sağ olun.
Bereketli bir gün oldu.
Evet.
O zaman izin isteyelim. Değil mi?
Hepinizin ayaklarına sağlık efendim.
Peki sağ ol. Evet, buyur Ahmet Bey, buyur.
Teşekkür ederim efendim.
Peki sağ ol, teşekkürler.
Allah razı olsun.
Sağ ol muhtar, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim.
Sağ ol. Buyurun Ahmet.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Evet, Arif Bey buyurun. Evet.
Şemsiye.
Ha, tamam.
Ahmet. Emmi.
Yağmur dolayısıyla festivalimizin güleşleri bitti. Park bahçe açılışlarını yaptık. Sayın Vali Vekilimiz, Vali Atıl Üzelgün Çamlığı'nın açılışı için beni kendi yerine vekil tayin etti. Ben de sizlerin huzurunda bu görevi yerine getiriyorum. Kurdeleyi kesiyorum. Hepimize hayırlı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Şimdi birini bana verebilir miyim?
Verdik, verdik, hepsi sizin.
Hepsi bizim. Bu da şundan.
Şuna benim bankamda yansın.
Teşekkür ederim.
Evet, çekilin abi ya.